Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimiz dokuz buçuk. Kahvaltıyı hazırladım. Şimdi şöyle kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra da dükkana geçeriz. Bir saat sonra falan, on buçuk gibi falan gideriz dükkana. Yumurta haşladım. Daha sonra karpuz kestim. Kahvaltılıkları da çıkarttım. Tamam işte. Evet. Hadi bakalım, bizlere afiyet olsun. Saatlerimiz ikiye geliyor arkadaşlar. Dükkandaydık biz, saat on buçuğa doğru dükkana geldik. Ee, şimdi oğlumla çıktık. Şöyle bir Tedi'ye uğrayacağım. Birkaç bakacağım bir şey var. Bakalım neler var size de. Ee, eğer çok kalabalık değilse bir TEDİ turu yaparız bakalım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler şükürler olsun iyiyiz. Öyle vallahi. Ortalık yanıyor. Ah, kahve fincanları var. Dönüşte de bir BİM'e uğrayacağım. Tam bu da ekmeği alacağım. Ya yarına bir sebze yemeği yapmak istiyorum ama ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Bakalım, belki Halkmar'da güzel sebze vardır. Bir de oraya bakarız belki. Aa, Tedi göründü bile. Allah'tan yakın bizim buraya ya. Üsküdar'a her yer yakın. Her şey yakın. Buraya da şey açılıyor. Milli Emlak Daire Başkanlığı. Geç olmuyor. Oh ne güzel esti ya. Bak burası daha gölgeymiş. Keşke bu caddeden yürüseydik. Oo, camlarını falan da takmışlar hep. Ay ne güzel esti bak burası. Ay çiçekler. Tam benlik. Bakalım neler varmış çiçek. Ee, şey var. Flamingo çiçekleri bak. Bizde de var ya. Fesleğenler var ama küçük. Bir sürü çiçekler var. Kalançiyolar var. İsmini doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Gül var. Minik minik. Bitki besinleri var. Bak fıs fıs da varmış burada. Toprak da var. Sardunya. Çiçeksiz. Deve tabanı. Bak aslında şu kalançolar güzelmiş. Sarı sarı açmışlar.
Petunya istiyorum ya. Bakalım. Aa bak burada da Amerikan servisler varmış. yüz liraya. Sepetler güzelmiş. Onlar da yüzer lira. Bardak altlıkları. Aa, ne kadar güzel. altı tanesi altmış T L. Ben de tanesini on beşten mi ondan mı ne almıştım. Organizerler var burada. Şöyle çamaşır sepetleri ne kadarmış? üç yüz lira. Organizerler en sevdiklerim. otuz liraya var şunlar. Gene otuz lira. Aslında bir tane kapaklı kutu istiyorum da. Şöyle küçük e, kaş tezgahıma şey koymak için pamuk. Diğer oje için organizerlerimi de buradan almıştım. Güzeldi. Ama kapaklı kutu bulamadım. Aa, bir tane şöyle kahve için alacağım şunlardan ya. Cam. Hepsi aynı mı? Bir bakalım. Güzelmiş bak bu. Bu da çok tatlı. Şu güzel ama. Şundan bir tane alayım. Hı. Şundan bir tane alayım. Şöyle bir genel bakalım. Benim aldığım otuz lira. Çay bardağı on dokuz doksan dokuz küçük boylar. Ee, şu büyük bardaklar da yirmi liraya düşmüş. Şu ölçme bardakları. Başka neler var? Bir kahve fincanlarına bakayım. dört yüz liraymış. Başka Nescafe fincanları altı yüz lira paçı. Başka mataralar var. Saklama kabı yuvarlak Mika otuz lira. Dondurma kasesi altmış. Kahve fincanı, bir de tuzluk bakayım. Kahve fincan ikili bambu yüz altmış lira. İkili şöyle, o da cam yani. Şöyle yüz altmış lira. Emaye çaydanlık. Benimkinin kırmızısı beş yüz lira. Ben altı yüz almıştım paçı. Pasta tabakları da varmış. yirmi T L'den tanesi. Bunlar da güzelmiş.
Bunlar da yirmi liradan. Şekerlik ayaklı kırk lira. Başka bakalım. Kek fanusları var. Ayaklı kase diyor. yüz elli, kapaksızı yüz elli T L'ymiş de onların fiyatı yazmıyor. Hmm. Biz dükkana geldik arkadaşlar. Ee, Teddy'den, Teddy'den zaten aldıklarımı gösterdim mi? Yok, göstermedim. Bir tane tuzluk aldım. Bir de e, kahve bardağı aldım. Bir iki bir şey daha aldım. Onları göstereyim birazdan. Şöyle biraz Teddy'yi gezmiş olduk. Hem sizinle hem de ben bakmış oldum. Dönüşte de Hakmar'a uğradık. Şöyle bir tane tam buğday ekmeği alacağımı söylemiştim ya. Bir tane bunu aldım. Bir tane şöyle First sakız. Hakmar'ın salatalıkları güzel oluyor. Hem de e, uygun oluyor. on yedi liraydı. Böyle biraz ince ince salatalık seçtim. Daha sonra bezelye aldım. yirmi dörtten aldım. Bir kilo var ya da yoktur bilmiyorum. Ee, daha böyle hani toplu bir şekilde bezelye almadım. Siz de diyorsunuz bana artık sonu hani alıp atmayacak mıydım? Vallahi önüme şöyle güzel bir bezelye çıkmadı. Geçen sene ben onu şeyden eşimle böyle arabadan almıştık. Bu sene daha öyle bir şey karşılaşmadım. Geçen bir sorduk, kilosunu elli dedi. Bayağı pahalıya geliyor yani. O yüzden de almadım oradan. Şöyle azıcık bir muz seçtik. Sivri domateslerden aldım. Bu domatesin tadı başka domatese gerçekten yok. Yazın sırf yani şundan alabilirim. Şöyle kalçalı but aldık bir kilo. E, tavuklu pilav yapacağım. Şeffaf renkli ojeden aldım. Bu her daim lazım olan bir şey zaten. Öyle. Onunla bir tane şöyle enerji içeceği aldı. Aldıklarımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi Teddy'den aldıklarımı da göstereyim. Ondan sonra e, müşterim gelecek zaten. Şöyle e, Teddy'den çorap aldım böyle bizimkilere. Üçlü. Yarım çorap aldım. Daha sonra şöyle bir tane tuzluk aldım. Bunların böyle fiyatı on dokuz liraydı. Bir tane hem de iri akıyor böyle. Güzel yani. Daha sonra e, orada gösterdim zaten. Bu fincanı aldım. Bir tane aldım. Çünkü eşimin öyle kahveyle arası yok. İçtiği zaman da zaten kahve fincanlarım var da böyle bir tane aldım. Biz eve geldik arkadaşlar. Saatlerimiz sekize on var. Ee, geleli bir yarım saat falan oldu.
Aldıklarımızı getirdim. Bir de şu bezelyeyi de ayıklayıp getirdim. Dükkanda bir boşluğumda hemencik ayıkladım. Bir de şöyle bezelyenin yarısını e, kıymalı patatesli güzel böyle bezelye yemeği yapacağım. Bir de tavuklu pilav yapacağım dediğim gibi. Şimdi şu aldıklarımı yerleştireyim. Dükkanda da hurma vardı dolapta. Bir tanesini böyle eve getirdim. Akşamları böyle çayın yanında tatlı niyetine sağlıklı atıştırmalık. Öyle canlarım, elbizimi şeye bıraktım. Çamur suyuna bıraktım. Sabah e, acele çıkmıştık birazcık. O yüzden bulaşıkları falan bırakmıştım. Onları hemen hallettim. Şimdi yemeği hazırlayayım. Daha sonra da tavuğumu koyayım haşlanmaya. O bir haşlansın. Şeyi koymak kolay zaten, bezelyeyi koymak. Şöyle bunları bir yerleştirelim. Tavuğumu da bir yıkayayım, hemen atayım. Güzel bir haşlansın. Biz çoktan yemeğimizi yedik arkadaşlar. Saatlerimiz ona çeyrek var. Evet, bezelye yemeğimi yaptım. Şöyle çok az bir şey yapacaktım zaten. O bezelyenin yarısıyla yaptım. Bir tane patates doğradım içerisine, kıymalı yaptım onu. Tavuğu haşladım. Tavukları güzel didikledim. Şimdi tereyağı eritiyorum. Ee, pirincimi falan da suya koymuştum güzelce, ne sıcak suya. Onu da süzdürdüm. İki bardak pirinçten yapacağım böyle tavuklu pilavı. Bir yandan da çayımı ısıtıyorum. İkinci bardak çayımı içeceğim. Kardeşlerim dizisine daldım, onu izliyorum. Final bölümü ya bugün komple bitiyor artık. Suyunu da direkt tavuk suyu olarak kullanacağım. Yeterse yetmezse normal su ilave ederim. Ama yeter diye tahmin ediyorum. Birazcık kavrulsun. Kimi tavuklu pilavı tavukları piştikten sonra üstüne ilave ediyor. Ben böyle suyunu koyduktan sonra üstüne bırakıyorum. İyice özleşsin diye. Ne bileyim, herkes değişik yapıyor. Şimdi en üstüne de karabiber serpiştiriyorum. Zaten yenirken de dökülüyor. Hı. Tamam.
Şöyle kapağını kapatayım. Birazdan şu kısık göze alacağım. Bir fokurdamaya başlasın. Ondan sonra en kısa alacağım. Çayım da ısındı. Tavuklu pilavı yaparken çıkan bulaşıkları da hallettim. Şimdi çayımı koydum, gidiyorum arkadaşlar. Şöyle yanına da üç tane hurma koydum. Çayımla beraber güzel gider şimdi. Pilavı da arka göze aldım. Öyle bakalım, gidiyorum dizimi izlemeye. Bana afiyet olsun. Evet, pilavımız hazır arkadaşlar. Şöyle şimdi bir alt üst edelim. Bir on beş dakika falan oldu. Dinlenmiştir artık. Pilavımızı da güzelce karıştırdım. Güzel de demini almış arkadaşlar. Evet, ben de son bardak çayımı koyayım. Artık videomu editlemeye gidiyorum. Saatlerimizde on bire çeyrek var. Burada da artık videomu kapatayım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi hafta sonları diliyorum canlarım.